Postmodernizm nedir? Postmodernizm, yirminci yüzyılın ortalarından itibaren ortaya çıkan ve modernizmin prensiplerine tepki olarak gelişen bir kültürel, sanatsal ve düşünsel harekettir. Modernizmin mutlak gerçeklik, evrensel doğrular ve ilerleme fikrine olan inancını sorgular ve reddeder. Postmodernizm, belirsizlik, çoğulculuk, ironi, parçalanmışlık ve çoğulculuğu vurgular. Hem sanat hem de felsefe alanında geniş bir etki alanına sahiptir ve bu nedenle disiplinler arası bir anlayış gerektirir. Temel özellikleri: bir. Parçalanmışlık ve fragmentasyon. Postmodern eserler genellikle bir bütünlük hissi yaratmaz, parçalanmış ve çok katmanlıdır. Bu, romanlarda çoklu anlatıcılar veya zaman çizelgeleri, görsel sanatta ise kolajlar veya montajlar şeklinde görülebilir. Postmodern yapılar, izleyicinin veya okuyucunun parçaları birleştirerek anlam oluşturmasını gerektirir. Bu özellik, eserin yorumlanmasını kişisel ve subjektif hale getirir. Böylece her birey kendi anlamını çıkarabilir. iki. Çoğulculuk ve çeşitlilik. Postmodernizm, tek bir hakikatin varlığına karşı çıkarak birden fazla perspektifin ve hakikatin geçerli olabileceğini savunur. Bu, farklı kültürlerin, kimliklerin ve bakış açılarının bir arada bulunmasını teşvik eder. Çoğulculuk, sanat ve edebiyatta farklı anlatı teknikleri ve tarzların bir arada kullanılmasıyla kendini gösterir. Farklı sosyal, kültürel ve etnik kökenlerin bir arada sunulması, postmodernizmin çeşitliliği kucaklayan yapısını ortaya koyar. üç. İroni ve oyun. Postmodernizm, ciddi konuları bile ironik bir üslupla ele alabilir ve sanatın kendi doğasıyla oynar. Metinler arası ilişkiler, parodi ve pastiş gibi teknikler sıkça kullanılır. İroni, bir konuyu veya durumu daha derinlemesine anlamamızı sağlar ve sanatçının veya yazarın izleyiciye veya okuyucuya vermek istediği mesajı dolaylı yoldan iletmesine olanak tanır. Oyun ise sanatın kurallarını yeniden yorumlayarak izleyicinin veya okuyucunun beklenmedik bir deneyim yaşamasını sağlar. dört. Yüksek ve alçak kültürün karışımı. Postmodernizm, yüksek sanat ile popüler kültür arasında bir ayrım yapmaz ve bu iki öğeyi birleştirir. Bu, reklamlardan çizgi romanlara kadar her türlü kültürel ürünü sanat olarak kabul eder. Yüksek ve alçak kültür arasındaki bu karışım, postmodernizmin sınırları ve kategorileri bulanıklaştırma eğilimini yansıtır. Bu yaklaşım, kültürel ürünlerin daha geniş bir izleyici kitlesine ulaşmasını sağlar ve sanatın demokratikleşmesine katkıda bulunur.
beş. Meta anlatıların reddedilmesi. Postmodernizm, modernizmin büyük anlatıları, yani evrensel ve totaliter anlatıları reddeder. Bunun yerine yerel ve küçük anlatılara odaklanır. Meta anlatılar, toplumların büyük ve kapsayıcı hikayeleridir ve bu hikayeler genellikle iktidar ve ideolojiler tarafından şekillendirilir. Postmodernizm, bu tür anlatıların bireysel deneyimleri ve farklılıkları göz ardı ettiğini savunur. Bu nedenle küçük anlatılar ve bireysel hikayeler postmodern düşüncenin merkezinde yer alır. altı. Gerçeklik ve simülasyon. Jean Baudrillard'ın simülakr ve simülasyon kavramlarında olduğu gibi, postmodernizm gerçeklikle görüntü arasındaki farkı bulanıklaştırır. Medyanın ve teknolojinin gerçekliği nasıl şekillendirdiği ve değiştirdiği üzerine düşünceler geliştirir. Baudrillard'a göre çağdaş toplumda gerçeklik, simülasyonlar ve görüntüler tarafından yerinden edilmiştir. Bu durum, gerçek ile kurgusal olan arasındaki sınırların kaybolmasına neden olur ve gerçekliğin kendisi bir tür simülasyon haline gelir. Tarihsel örnekler. bir. Mimarlık. Postmodern mimarlık, modernizmin minimalizmine ve işlevselliğine tepki olarak doğmuştur. Modernizmin form follows function, form işlevi takip eder ilkesine karşı postmodern mimarlık daha süslü ve eklektik tasarımları tercih eder. Örneğin Renzo Piano ve Richard Rogers'ın Paris'teki Saint Centre Pompidou'su renkli borular ve dışa dönük yapısıyla bu tarzın önemli bir örneğidir. Bu bina, iç mekanlarının dışa yansıtılması ve farklı malzemelerin kullanımıyla dikkat çeker. Edebiyat, postmodern edebiyat, parçalanmış yapı ve çoklu anlatıcılar kullanarak geleneksel anlatı tekniklerini sorgular. Thomas Pynchon'ın Gravity's Rainbow ve Don DeLillo'nun White Noise bin dokuz yüz seksen beş romanları, postmodern edebiyatın öne çıkan eserleri arasında yer alır. Bu eserler zaman ve mekan kavramlarını esnetir, çoklu perspektifler sunar ve okuyucuyu aktif bir katılımcı haline getirir. üç. Sanat. Postmodern sanat, yüksek sanat ve popüler kültür arasındaki sınırları bulanıklaştırarak yeni ifade biçimleri geliştirir. Andy Warhol'un pop art eserleri, ünlü kişiler ve tüketim mallarını sanatsal objeler olarak kullanarak bu türün önemli örneklerindendir. Warhol'un eserleri, sanatın ticarileşmesi ve kitle kültürünün etkileri üzerine derinlemesine düşünmemizi sağlar. Film, postmodern film, doğrusal olmayan anlatımı ve kültürel referanslarıyla dikkat çeker. Quentin Tarantino'nun Pulp Fiction bin dokuz yüz doksan dört filmi, geleneksel film anlatısının dışında bir yapı sunar ve izleyiciyi çeşitli hikayeler arasında gezdirir. Bu film, zamansal sıçramalar, farklı perspektifler ve popüler kültür referansları ile postmodernizmin sinemadaki yansımasıdır.
beş. Felsefe. Jean-François Lyotard'ın Postmodern Durum bin dokuz yüz yetmiş dokuz adlı eseri, postmodern düşüncenin temel metinlerinden biri olarak kabul edilir ve meta anlatıların sonunu ilan eder. Lyotard, bilgi ve bilimin evrensel doğrular sunmak yerine yerel ve çeşitli bilgi türlerine odaklanması gerektiğini savunur. Bu yaklaşım, modernizmin büyük anlatılarına karşı bir eleştiridir ve postmodernizmin düşünsel temellerini oluşturur. Sonuç: Postmodernizm, sanattan edebiyata, felsefeden mimariye kadar geniş bir yelpazede etkisini göstermiştir ve modernizmin mutlakiyetçi ve evrenselci yaklaşımına karşı çeşitli alternatifler sunmuştur. Bu hareket, günümüz kültüründe ve sanatında hala etkili olmaya devam etmektedir. Postmodernizmin getirdiği çeşitlilik, çok katmanlılık ve belirsizlik, çağdaş sanat ve düşüncenin zenginleşmesine katkıda bulunmuştur. Bu nedenle postmodernizm sadece bir sanat veya felsefe hareketi değil, aynı zamanda modern toplumu anlamamıza yardımcı olan bir perspektiftir.